Onur eşini özlüyormuş çok.
Hazır mıyız? Giriyorum. Evet, Türkiye'nin ne güzel giriyordum bak. Türkiye'nin en çok sevilen kadın starlarından birisi Jessica May sizlerleyiz. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Ay ne güzel başladın sen.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Teş- Teşekkür ederim.
Siyahlar içerisinde gördüm sizi.
Çok sağ olun.
Çok da şıksınız.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle hep sade gelmek istedim. İşte böyle e, biraz tarzım yansıtsın istedim. E, vallahi çok mutluyum burada olmaktan. E, gerçekten onur verici, güzel ödül gecelerinde işte yani Türkiye'nin en sevilen ve en güzel e, isimleri birleştiren geceleri. Ee, çok teşekkür ederim e, bütün işte organizasyon, işte emeği geçen herkese.
Bir ödül de geliyor mu bugün?
Mutluyum. Evet, geliyor galiba. <laughs> Bakalım.
Ee, Merve Dizdar'ın da biliyorsunuz e, Cannes Film Festivali'nde bir ödül töreninde ödül aldı.
Evet, çok büyük ya gurur. E, gerçekten e, meslektaşlarımız yani böyle bir şey, böyle bir ödül alması biz ya çok gururlandık. Ben çok e, duygulandım gerçekten. Çok hak ediyor. Çok seviyorum onu. E, severek izliyorum ve örnek aldığım bir oyuncu. O yüzden tekrar tebrik ediyorum.
Cannes'da siz ödül alsaydınız konuşmanız nasıl olurdu? Var mı aklınızda bir ödül töreni konuşması?
Ay valla e, biraz düşünmem lazım işte. Çünkü e, bir ödül konuşma yaparken şimdi Türkiye'de Türkçe yapıyorum. E, ana dilim Portekizce. Orada olsaydı İngilizce mi olurdu? <laughs> Biraz böyle hatlar karışabilirdi ama
En çok kime teşekkür etmek isterdiniz?
valla en çok beni destekleyen ve benim arkamda duran dağ gibi ailem, e, menajerim, işte eşim. Çünkü e, etrafımdaki e, bizi destekleyen insanlar çok önemli. Hem e, kariyerimiz için, psikolojimiz için, e, hayatımız için yani dağ gibi e, arkam sağlam dersiniz ya Türkiye'de. Arkan sağlam olunca gerçekten her şeyi yaparsın. Oradan güç alırsın, motivasyon alırsın. O yüzden onlara teşekkür ederdim.
<laughs> Eşinizin burada rolü yüzde yetmiş beş falan diyebilir miyiz?
<laughs> Ay çok çok yüksek yani çünkü gerçekten eşim e, biz şimdi bu sene on ikinci yılımız kutluyoruz <laughs> beraber.
Maşallah.
E, gerçekten başka bir kıtaya geldim ve e, hayatımın aşkı burada buldum. O yüzden şey diyorum arkadaşlar, e, bulamayan arkadaşlar diyorlar ki ya ben aşkımı daha bulamadım falan. Dur belki diğer kıtada sizi bekliyor yani o yüzden.
Aman diğer kıta da olmasın da diğer.
<laughs> O yüzden öyle.
Vay be. Ee, başka bir kıtadan buraya geliyorsunuz ve hayatınızın aşkını buluyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Bunu bir film haline getirmeyi düşünmüyor musunuz?
Vallahi yani ben öyle e, biri isterse bu fikir açayım yani, böyle çekmek <laughs> isterseniz oynarım ben.
Film gibi aslında.
Zaten tecrübeliyim. Ama güzel yani, bu işte çok kişi oluyor başlarına ge- gelen çok böyle başka kıtada işte bulan ya da yani gerçekten e, bu kader denen bir şey yani, biraz işte yollardan e, hangi yolu seçeceğim yani, sana iki tane yol var, şimdi hangisini seçeceğine bağlı. Biraz da seni ittiren bir şey var bence, bir gücü var, sen bunu seç diyen. Ee, ama işte beni buraya getiren, yani boşuna gelmemişim. Gerçekten beni, ben, benim kariyerim, benim hayatım büyük parçası buradaydı. Çünkü ben burada büyüdüm. on yedi yaşındayken geldim. otuza giriyorum ben bu sene, o yüzden <laughs> bu, burada büyüdüm. Yani büyümeye devam ediyorum.
Projeler var mı?
Şu an setteyiz. E, Kapı projesindeyiz. Tabii platformda yayınlayacak yakında. Şimdi biz henüz bitiremedik birinci sezon. E, bu son e, haftalar çekimlerde. Sonra işte başka böyle sürpriz projeler var, görüşmeler var. Olursa hiç yazda dinlenemeyeceğim. Direkt böyle başlamak istiyorum.
Yaz tatilini göremeyeceksiniz o zaman.
Bu sene yani göremeyeceğim gibi hissediyorum ama görmeyeyim yani. Sıcak olsun görmeyeyim ama sıcak olsun.
İş olsun.
Böyle artık <laughs> yaz gelsin. <laughs> Biraz.
Peki o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.